Evet arkadaşlar, yine bu sorumuzda da e, havanın belirli işlemlerden geçmesi sonucunda e, yapılan iş miktarı ve e, sorulmuş oluyor birim iş miktarı. Burada iki prosesten geçmekte hava. Proses bir iki dediğimiz politropik sıkıştırma, yani N eşittir bir nokta üç ile P bir yüz kilopascal, V bir küçük sıfır nokta sıfır dört metreküp bölü kilogramdan V iki sıfır nokta sıfır iki metreküp bölü kilograma sıkıştırma. iki üçte e, sabit e, basınçta V üçten V bire sabit basınçlı proses. Yani V üç dediğimizde arkadaşlar V üç eşittir V bir, yani ne yapacak? E, sıfır nokta iki sıfır nokta sıfır iki kilogramdan metreküp bölü kilogramdan e, sıfır nokta sıfır dört metreküp bölü kilograma sabit basınçla proses, yani genişleme. Prosesleri bir P V diyagramı üzerine çizerek kilojül bölü kilogram cinsinden hava kütlesi başına işi belirleyiniz. Şimdi P V diyagramını çizecek olursak, şimdi burada arkadaşlar şöyle yine bir sistemimiz sıkıştırma, genişleme, proses bir, bir iki yani P V üzeri bir nokta üç sabit politropik dediğimiz. Proses ikide iki üçte P sabit V üç eşittir V iki. Şurada hava var. Bizim sistemimiz sadece havadan oluşmuş oluyor. Kapalı bir sistem. Proses bir ikide arkadaşlar şöyle bir, yani P bir V bir üzeri bir nokta üç eşittir P iki V iki üzeri bir nokta üç eşit olmuş olacak. Buradan P iki seçti, çektiğimizde P bir çarpı V iki bölü V bir, şunlar da küçük, özgül hacim yani. Fark etmez, orantısal ifade olduğu için normalde olsa da olur, özgül hacimde de olur. bir nokta üç dersek buradan arkadaşlar P ikiyi yerine koyduğumuzda diğer ifadeleri iki yüz kırk altı nokta yirmi üç kilopascal olarak buluruz. Şimdi P V diyagramına baktığımızda P V diyagramı bu arkadaşlar. Ee, ilk hacim neydi? Daha doğrusu ilk hacim neydi? sıfır nokta sıfır dört metreküp bölü kilogram. sıfır nokta Ee, sıfır dört. Evet. Şu metreküp bölü kilogram olarak ifade etmiş olduğumuz kısım. Bir de ne var? sıfır nokta sıfır iki değerimiz var. Bir de ne var arkadaşlar? Ee, ilk basıncımız kaç? yüz, yüz kilopascal. Şurası yüz kilopascal olsun. Şurada kilopascal cinsinden olsun. Bir de ne var arkadaşlar? Şurada bulduğumuz iki yüz kırk altı nokta yirmi üç kilopaskalımız var. Şimdi bizim bir noktamız şurası değil mi? yüz kilopascal sıfır nokta sıfır dört metreküp bölü kilogram. Şurası bir noktamız. Şimdi birden ikiye politropik bir sıkıştırma. Yani P çarpı V üzeri bir nokta üç. birden ikiye, ikinin basıncı neydi? iki yüz kırk altı nokta yirmi üç. ikinin hacmini de biliyoruz. sıfır nokta sıfır iki. Bakın. Şöyle bir yol. Tamam mı? İki noktası. İş ifadesi yola bağımlı fonksiyon diye hatırlarsanız. Şimdi üçüncü, yani ikiden üçe dediğimiz proses sabit basınçta e, V ikiden V üçe geçiyor ama V üçün de V bire eşit olduğunu söylemiş özgül hacim olarak. Yani sabit basınçta arkadaşlar bakın şu noktaya geldiğinde de üç olmuş oluyor. Yani P V diyagramımız bu şekilde olmuş oluyor arkadaşlar. Böylelikle yapılan işi nasıl bulmuş olacağız? bir ile iki arasındaki iş şu alanın ifadesi olacak. Değil mi? iki ile üç arasındaki işte bakın şöyle kırmızıyla çizmiş olayım. Şu alanın ifadesi yani toplamın olmuş olacak arkadaşlar. Şimdi yapılan işe baktığımızda ne olacak? V eşittir P D V'ydi değil mi? Buradan bunun yerine M çarpı P çarpı D küçük V yazarız. Buradan arkadaşlar çektiğimizde V bölü M eşittir P çarpı küçük V olmuş olur. Burada bir iki ifadesi bir ile iki arasındaki işi yazdığımızda bakın V bir iki yazıyorduk hatırlarsanız. V iki eksi V bir değildi bu. V, V, V birden V ikiye ee, sabit değil mi? Neydi bu? Şu şekilde sabit bölü V üzeri bir nokta üç çarpı D V. O da eşittir P iki V iki eksi P bir V bir bölü bir eksi bir nokta üç. Burada yerine yazdığımızda V bir iki ifadesini arkadaşlar, buradaki şuradaki değerlerin hepsini biliyoruz. P iki'yi biliyoruz, V iki'yi biliyoruz, P bir V bir bir nokta üç. Dönüşüm faktörlerini uyguladığımızda üç nokta sıfır seksen iki kilojül bölü kilogram olarak buluyoruz. bir ile iki arasındaki yapılan iş miktarını. iki ile üç arasındakine baktığımızda bu sefer ne olacak? V ikiden V üçe P D V, değil mi? O da eşittir arkadaşlar. P çarpı V üç eksi V iki değil mi? Çünkü burada ne var? Politropik proseste, politropik proses değil, sabit basınçlı proses. Buradan yazdığımız arkadaşlar, ee, şurası P iki olacak. Tamam mı? Buradan yazdığımızda da şurası eksi çıkacak arkadaşlar. Yanlış yazdım. Artı dört nokta dokuz yüz yirmi dört kilojül bölü kilogram olarak bulacağız. Bakın şuradaki alan ifadesine geldiğimizde bakın şu alan değil mi? üç nokta sıfır seksen iki işaretini şimdilik boş verin. Şu alan tam kare olan alan yani dört nokta dokuz yüz yirmi dört. Bu sıkıştırma olduğu için sistem üzerine iş yapılıyor. Değil mi? Eksi çıktı o yüzden. Diğeri sistem kendisi geri dışarıya iş yaptığı için bu sefer artı çıkmış oldu. Sonuç olarak V bir üç dediğimiz V bir iki artı V iki üç olarak hesaplayacağız değil mi bunu? Arkadaşlar. Bu da e, toplamında eksi sıfır nokta, eksi üç nokta sıfır seksen iki eksi üç nokta sıfır seksen iki artı dört nokta dokuz yüz yirmi dörtten V bir üç miktarı bir nokta seksen dört yirmi altı kilojül bölü kilogram olarak bulunmuş olur ki bu da toplam durumda sistemin dışarıya iş yaptığının göstergesi olmuş olur artı olduğu için.